Denizin sonsuz maviliğinde rüzgarın özgürlüğüyle buluşuyoruz. Biz bu sonsuz mavilikte yelkenlerimizi umutla, cesaretle, tutkuyla dolduruyoruz. Sadece bir yarışı değil, birlikte güçlenen, denizin ritmiyle büyüyen kocaman bir festivali paylaşıyoruz. Takım ruhuyla, mücadeleyle, denizle bir olarak yolumuza devam ediyor, dalgalara karşı birlikte güçleniyor, rüzgarla ilerliyor, unutulmaz anlar yaratıyoruz. Ve şimdi Eker Olympos Regatta on üçüncü yılında. Daha büyük, daha güçlü, daha sınırsız. Denizle buluşuyor, rüzgarla yarışıyor ve bu unutulmaz yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Sen de maviliğe yelken aç, rüzgarı hisset, festivalin bir parçası ol. Çünkü bu yolculukta tek bir kural var. Rüzgarı yakala.